Evet arkadaşlar, şimdi de Sermin ablanın ürünlerini tanıtmaya geldik. Evet. Çok güzel işlemeli. Harika. Şimdi Sermin abla tek tek bize sunum yapacak. Evet. Şimdi Sermin abla, şunları gösterdiğim yerlerde bana açıklar mısın? Mesela baştaki nedir?
Bu ahşap boyama tepsiler.
Biraz sesli alalım.
Bunu tekniğiyle yapıldılar. Yaptım.
Evet.
Şunlar budak, şöyle göstereyim. Budak şeyi yaptım.
Tamam. Bu da kısmı. Tamam.
Evet. Tekniği.
Tamam.
Bunlar camla yaptım ve kendi peçete tekniği ve şöyle altın varak arkaları altın varakla yaptım.
Altın varaklı. O süper. Süper.
Çatlatma usulü.
Evet.
Evet, bunlar şöyle tepsiler.
Şu sen boyama dedin, şu kısımdaki şeyi gösterebilir misiniz?
Bunları peçete tekniği.
Yan boyamalarda.
Hangisi?
Şunun şu şeyine.
He. Evet, şöyle şu kendim yaptım.
Ha.
Bunlar budak tekniği yaptım.
Budak tekniği yapmışsın.
Evet, budak tekniği.
Güzel olmuş. Evet. Çok güzel. Şimdi şuraya gelelim.
Bu pano.
Evet.
Bunda kil kullandım. Şurası kil transferle.
Transferli.
Şunlar da yine şeyli notalı altına ve 4-5 boyamadan sonra bunları yapıyorum ve sonra vernikliyorum 4-5 kere de, yani bir hafta 10 gün falan sürüyor öyle yani, evet.
He. Not al. Evet. Sürüyor değil mi? En son buraya geçelim.
Bu zor transfer. Bu da yine aynı boyama şeylerini geçiyoruz.
Evet. Evet.
4-5 kere beyaz boyayla. Ondan sonra zor transfer yapıp çatlatma yapıp, bu biraz zor yani gerçekten de ismi gibi.
<laughs> Çok sağ ol.
Evet. <laughs> Yani sonra da vernikliyorsun.
Ufak da olsa, yani kısa da olsa aydınlattınız. Bu arada Instagram adresiniz var mı?
Bunlar var.
Onu da açıklama kısmına yazacağım. Ve güzelce izleyenlerim takip etsin.
Evet. Zümra ahşap yazı diye.
Veyahut da siparişler olsa da sorulsun.
Şunlar fırınlanmış, yani bayağı yüksek bir derecede fırınlanmış bunlar şeyler. Bunlar mesela bunun tekniği çok farklı.
Evet.
Bıçakla mumla yapıyorsun. Bunun mumun ateşiyle, dumanıyla yapılan, şöyle göstereyim arkası falan.
Hı hı. Evet.
Şöyle bu tekniği kullanıyor. Sonra sulu transferle ya da kolay transferle falan yapabiliyorsun. Şunlar da aynı.
Evet.
Bunun tekniği daha basit biraz daha. Şunlar yine cam peçete çatlatma usulü.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar normal peçete.
Evet.
Cam bunlar da. Şunlar taş boyama.
Evet.
Şunlar taş boyama şeyleri.
Hı hı. Taş boyama.
Evet. Şu da Şey, peçetelik.
Allah razı olsun. Çok güzel tanıttınız.
Kolay transferle.
Allah razı olsun.
Şunlar etil alkolle yapılan sunumluk tepsiler.
Ay maşallah. Şimdi Sayın ablam güzelce tanıttı. El emeği pazarında sizi bekler. Cumartesi pazar günü açık.
Kavanozlarımız.
Hoşça kalın. Yorum yapın veyahut da nasıl talep istiyorsanız da söyleyebilirsiniz. Çok güzel örnek ve teşkil eden ürünler. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.